yirmi altı Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da temmuz ayından itibaren önemli değişiklikler var. Asgari ücret Temmuz'da on sent artacak. otuz Haziran'a kadar dokuz buçuk, bir Temmuz'dan itibaren dokuz altmış olacak. Ayda nereden baksanız on beş avro fark eder. Artık bu gece uyuyamayız. Bu parayı ne yapacağız diye kara kara düşünürüz. Önümüzdeki yıl sonuna kadar zam yok. iki bin yirmi iki sonunda on kırk beş olacak ki o zaman tam yaşadık. Yatırım planlarınızı buna göre yaparsınız. bir Temmuz'dan itibaren Doğu Almanya'da yaşayan emeklilerin maaşlarına yüzde sıfır nokta yetmiş iki zam gelecek. Batı Almanya'da yaşayanlara o da yok, sıfır. Doğu eyaletleri hangileri? Brandenburg, Mecklenburg-Vorpommern, Sachsen, Sachsen-Anhalt ve Thüringen. Buralarda yaşıyorsanız yüzde sıfır nokta yetmiş iki zammı kaptınız. Diğer eyaletlerde yaşayanlara o da yok. Resmen insanlarla dalga geçiyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Son on yılın en yüksek enflasyonu var. Gıdada, benzinde yüzde otuzların üstünde zamlar geldi. Asgari ücret on sent artıyor. Emekli maaşına hiç zam yapılmıyor. Çünkü bu kararı alanlar hayatlarında tek bir gün bile düşük ücretle çalışmadılar. Göz göre göre insanların refah seviyesinin düşmesine seyirci kalıyorlar. İşleri güçleri aman varlık vergisi gelmesin, süper zenginler rahatsız olmasın. bir Temmuz'da ayrıca dijital aşı karnesi tüm Avrupa Birliği ülkelerinde geçerli olacak. Almanya'da şu ana kadar otuz iki milyon kişi bu sertifikaya kaydoldu. Aşılardan sonra bir eczanede kayıt yaptırabiliyorsunuz. Bir Q R kodu veriyorlar. Onu telefonunuza indirdiğiniz uygulamaya kaydediyorsunuz. İhtiyaç olduğunda gösteriyorsunuz. Bunu kullanmak mecburi değil, isteyen kullanabilir. İş yerinde de kurallar değişiyor. Çalışanlara haftada iki defa test imkanı sağlama mecburiyeti sürüyor. Ancak koruma sağlandıysa, örneğin iki doz aşı olunduysa bu zorunluluk kalkıyor. Evden çalışma yükümlülüğü de sona erecek. İşveren artık evden çalışmaya izin vermek zorunda olmayacak. Önlemler iş yerinde de geçerli olacak. Hükümet köprüleme yardımlarını otuz Eylül'e kadar uzatmıştı. Temmuz ayında üçüncü yardım paketi ödenecek. Bir de hacizden muafiyet sınırı yüzde altı nokta ikiye arttırılacak. Avrupa Birliği tek kullanımlık plastik ürünleri yasaklamıştı. üç Temmuz'dan itibaren plastik çatal, bıçak, pipet benzeri tüm ürünler artık üretilmeyecek. Kafelerde falan başladı zaten. Plastik yerine karton pipetler veriliyor. Demek ki mümkünmüş, yapılabiliyormuş. Bugüne kadar doğayı boşu boşuna kirletmişiz. Aslında bu dünyada neler mümkün de yapacak insan yok. Bir düzenlemede gümrüklerle ilgili bu aydan itibaren A B dışındaki ülkelerden ithal edilen ürünlerde gümrük muafiyet sınırı kaldırılıyor. Bu yirmi iki avroydu. Yani üçüncü bir ülkeden yirmi iki avrodan daha düşük değerde bir şey aldığınızda bunu bildirmek zorunda değildiniz. Artık hepsi bildirilecek. Bu online alışverişlerle ilgili bir şey. Örneğin A B D'den bir şey aldınız. Diyelim hafıza kartı yirmi ikiden ucuzsa bildirmiyordunuz. Artık bildirmek zorundasınız. Yolcu beraberinde götürülüp getirilen ürünlerle bu kararın bir ilgisi yok. Oradaki sınır hava yolunda toplam dört yüz otuz, karayolunda üç yüz olarak devam ediyor.
Elektrikli arabaların şarjlarına da zam gelecek. Bazı ünitelerde kilowatt saat altı yedi sent artacak. Hükümetin iklim politikasında ne kadar samimi olduğunu da buradan anlayabiliyoruz. Hem elektrikli araba alsın diye insanlara bonus veriyorlar hem de şarj ücretlerine zam geliyor. Diğer haberlerle devam edelim. Dün akşam saatlerinde Würzburg'da düzenlenen bıçaklı saldırıda üç kişi yaşamını yitirdi, altı kişi yaralandı. Yaralılardan ikisinin durumu ağır, hayati tehlike sürüyor. Aynı şehirde yaşayan yirmi dört yaşındaki Somalili bir zanlı gözaltına alındı. Saldırının sebebi henüz belli değil, psikolojik sorunları olduğu tahmin ediliyor. Almanya'da yeni vaka sayısı beş yüz doksan iki. Geçen hafta aynı güne göre beş yüz yirmi azaldı. İnsidans da beş nokta dokuza düştü. Tüm eyaletlerde onun altında, otuz iki bölgede hiç yeni vaka görülmedi. Sağlık Bakanı Spahn, Delta mutasyonunun yaz aylarında baskın hale geleceğini söyledi. Şu anda oranı yüzde on beş ve bakan yaza güvenle girdik ama endişe verici bir sonbahara dönüşmemeli. Aşı ya da enfeksiyon, bu her bireyin kendi seçimi dedi. İstediği halde aşı olamayan milyonlarca insan var. Buna karşı da bunun birkaç hafta içerisinde tersine döneceğini söyledi. Temmuz sonuna kadar isteyen her yetişkin ilk aşısını yaptırmış olacak dedi. Eğitim Bakanı Karlitzek yeni eğitim yılında okulların tekrar kapanma ihtimali olduğunu belirtti. R T L konuştu bakan. İyi başlangıç konusunda çok iyimserim ancak kimse buna garanti veremez. Çünkü hareket halinde olan mutasyonların ne yapacağını hala bilemiyoruz dedi. Belçika'da vaka sayıları Temmuz iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyeye indi. Önceki haftaya göre yüzde kırk bir azalma var. Yarından itibaren yeni gevşemeler başlayacak. Restoranlar, barlar saat bire kadar açık kalabilecek. Açık havada iki bin beş yüz kişilik etkinlik düzenlenebilecek. otuz Temmuz'dan itibaren daha fazla kısıtlamanın kaldırılması planlanıyor. Bir de ağır silahlar çalıp kaçan ve saldırı düzenleyemeden ölü bulunan eski asker vardı. Onun için anma töreni düzenlendi. Polis yürüyüşe izin vermemişti ama törende eski askerlerin de aralarında bulunduğu yaklaşık bin kişi vardı. Hollanda'da Eylül ayından itibaren ilk kez bugün salgın kaynaklı hiç can kaybı yaşanmadı. Vaka sayıları düşüyor ama Delta varyantı endişesi de sürüyor. Uzmanlar sonbaharda dördüncü bir dalga gelir mi bunu tartışıyor ve bu nedenle on iki on yedi yaş grubundaki çocukların da aşılanmasını öneriyor. Buna rağmen bugünden itibaren birçok kısıtlama gevşetildi. Ülkede bir buçuk metre mesafe kuralı ise hala devam ediyor. Fransa'daki vakalar da düşüyor. iki binin altına indi. İnsidans değeri yirmi bir. Ancak Delta varyantının oranında bir artış var. Şu anda vakaların yüzde onu bu varyant. Paris'te belediye binası önünde çadır kurup protesto düzenleyen göçmenler zorla tahliye edildiler. Yine spor salonuna gönderildiler. Marsilya kıyılarını da zehirli bir deniz yosunu türü kapladı. Japonya'da görülen bu tür Fransız kıyılarına kadar ulaştı. Uzmanlar durumun kontrol altında olduğunu söylüyor. Ancak durum daha da kötüleşirse o bölgede bazı yerlerde denize girmek bile yasaklanabilir.
İsviçre'de bugünden itibaren birçok gevşeme yürürlüğe giriyor. Açık havada, iş yerlerinde ve lisede maske takma mecburiyeti kaldırılıyor. Gece kulüpleri açılacak ve evden çalışma zorunluluğu tavsiyeye çevrilecek. Uzmanlar m R N A aşılarının virüsün ağır formuna karşı üç seneye kadar koruma sağlayacağını düşünüyor. altmış beş yaşın altındaki ve kronik hastalığı olmayan kişilerin iki sene boyunca üçüncü dozun olması gerekmeyebilir. Ülkede bugüne kadar iki milyon sekiz yüz bin kişi aşılandı ve bunlardan iki yüz on üçü virüse yakalandı. Avusturya'da da bugün salgın kaynaklı hiç can kaybı yaşanmadı, sıfır. Vaka sayısı da yüz yetmiş altıya indi. bir Temmuz'dan itibaren gevşeme adımları atılacak. F F P iki maske mecburiyeti kaldırılacak. Normal maskeye yeterli olacak. Gece kulüpleri de yüzde yetmiş beş kapasiteyle açılabilecek. Bir inşaat işçisi aşırı sıcakta çalıştırıldığı için hayatını kaybetti. Polonyalı bir işçiydi. Geçenlerde Belçika'da inşaat çöktü. üç işçi öldü. Hepsi yabancıydı. Avrupa eskisi gibi sömürmüyor ülkeleri. Gidip topraklarını gasp edip zorla çalıştırmıyor. Ama burada gönüllü çalıştırıyor. Onun adı kölelikti. Bunun adı modern kölelik oldu. Avrupa Birliği'nde insan hayatı her şeyin üstündedir. Ama maalesef bazı insanların hayatı dünyanın her yerinde bazı insanların hayatından daha üsttedir. Viyana'da bu sabah on sekiz yaşında bir kadının cesedi bulundu. Cinayet şüphesi var ve Avusturya'da bu sene on dört kadın eski sevgilisi veya eski eşi tarafından öldürüldü. Geçen sene Türkiye'de iki yüz altmış dokuz kadın öldürüldü. Yani illa göçmen olmanıza gerek yok, kadın olsanız da yeter bu dünyada. Bugüne kadar hiç eski eşini, sevgilisini öldüren bir kadın ben görmedim. Ama erkekler kendi yetersizliklerini, ezikliklerini şiddetle örtmeye çalışıyor. Çünkü kadından üstün oldukları tek alan o. Kaba kuvvet. Küçücük çocuklarda bile bunu görürsünüz. Bir de şey demiyorlar mı? Kadınlar çiçektir, kadınları koruyalım. Sen koruyabiliyorsan kendini koru. Herhangi bir kadını korumak herhangi bir erkeğin haddi değil. Ben bir erkek olarak çok rahatlıkla söylüyorum. Biz kadınları koruyabilecek bir kapasiteye sahip değiliz. Ancak onlar bizi koruyabilirler. Erkek kendi o içindeki ilkellikten koruyabilirse korusun. O zaman zaten kadını kimsenin korumasına gerek kalmaz. Marquez'in bir sözüyle bitirelim. Bir ilişkiyi kadın başlatır, kadın bitirir. Ama başlatan ve bitiren aynı kadın olmayabilir. Hoşça kalın.